Merhaba gençler, madde konusuyla beraber devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız ki maddenin ilk kısmı dediğim yerleri bitirmiştik. yedi tane soru çözmüştük. altı tanesini ben yazmıştım sizin için, ben çözmüştüm. Ee, bir tanesini de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sınavda çıkmış bir sorudan almıştık. Şimdi madde konusunun ileriki kısımlarına geçeceğiz ve burada artık iş ciddileşmeye başlıyor. O zaman pür dikkat, hadi devam edelim konuya. Şimdi arkadaşlar, maddenin halleri. Maddenin halleri derken maddenin hangi fiziksel koşulda bulunduğuyla ilgileniyoruz. Biliyorsunuz ki madde katı, sıvı ya da gaz halde olabilir. Tabii bir de burada plazma hali var. dokuzuncu sınıfta görmüştünüz ama e, şu an bunu işlememize gerek yok. Bu e, bizim şu an kapsamımızda değil. Sadece katı, sıvı ve gaz olarak düşüneceğiz. Bakın arkadaşlar, önce şu yeşille çizdiğim okların ne anlamına, ne anlama geldiğini bir anlayalım. Yeşille e, başlattığım ok, bakın katıdan başlıyor, gaza doğru geliyor ve buraya bir yönü demişim. Diğer yeşille başlattığım oksa gazdan başlıyor ve katıya doğru geliyor. Buraya da iki yönü demişim. Birazdan bir yönü ve iki yönündeki değişimler dediğimde bu yeşil okları takip etmeniz gerektiğini unutmayın. Şimdi madde katı halde de bulunabilir, sıvı halde de bulunabilir, gaz halde de bulunabilir. Bunlar maddenin fiziksel halleridir. Ve fiziksel haller arasında arkadaşlar fiziksel değişimde geçişler mümkündür. Katıdan sıvıya geçmeye gördüğünüz gibi erime deriz. Sıvıdan katıya geçmeye ise gördüğünüz gibi donma deriz. Eğer elinizde saf madde varsa, önemli not geliyor arkadaşlar. Saf maddeler için diyorum, hemen önemli notumuzu anlatıyorum. Mesela su diyelim. Hepimizin çok iyi bildiği bir madde. Katı hali buz. Buzun erime noktası sıfır santigrat derecede değil mi arkadaşlar? Yani buz sıfır santigrat derecede erir ve sıvı olur. Peki suyun donma noktası nedir? Suyun donma noktası da sıfırdır. Yani sıvı haldeki su donar ve katı halde buza geçer arkadaşlar. O zaman saf maddeler için donma noktası eşittir erime noktasıdır arkadaşlar. Donma noktası ve erime noktası geçişleri tüm saf maddelerde aynı olacaktır. Şartlarımız aynı olduğu sürece, yani basıncımız aynı olduğu sürece. Peki sıvıdan gaza geçiş ne? E hadi buna bakalım. Sıvı halde su var elimizde. Eğer ısıtırsanız yeteri kadar, enerjisini arttırırsanız o zaman gaza geçecektir arkadaşlar. Ve biz bu olaya buharlaşma diyeceğiz. Gazdan geri sıvıya gelmeye de yoğunlaşma diyeceğiz arkadaşlar. Peki sıvı, su kaç santigrat derecede buharlaşacak, gaz fazına geçecek diyelim? yüz santigrat derecede normal basınçta çalışıyorsak. Peki su buharı kaç santigrat derecede geri sıvı olacak? O da yüz santigrat derecede. O zaman kaynama noktası ya da e, ileride kaynama ve buharlaşma arasındaki farkı anlatacağım. Videoyu takip etmeyi unutmayın. Kaynama noktası da yoğunlaşma noktasına eşit diyeceğiz saf maddelerin geçişleri için. İşte bu bilgi bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz bir yönünde gittiğimizde Bir yönde gittiğimizde maddeyi katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçirdik. Peki bu geçiş için maddeye ne verdik arkadaşlar? Enerji verdik değil mi? Maddeye sürekli enerji verdik. Bakın maddeye enerji vermezseniz, yani buzu ısıtmazsanız sıvı hale geçiremezsiniz. O zaman neden buz enerjisi arttığı zaman sıcaklığı sıfır santigrat derece gelince hal değiştirmek istedi? İşte burada ben biraz konuyu çok ötedeki enerji konusuna bağlamayı seviyorum. İç enerji diye bir kavramımız var arkadaşlar. U ile gösterilir iç enerji. Tüm maddelerin enerjisi vardır, biliyoruz bunu. Yani enerjisi olmayan bir madde düşünemezsiniz. Çünkü, çünkü arkadaşlar enerji yoktan var edilmez, vardan da yok edilmez. Peki bu iç enerji nelerden oluşur? Her maddelerin ortak özelliklerini düşünelim. Tüm maddelerin kütlesi var demiştik değil mi? İşte iç enerjinizde U sıfır ile gösterdiğimiz kütle enerjisi vardır. Buna kütle enerjisi diyelim. Başka hangi enerjiler olabilir? Peki tüm maddelerin arkadaşlar çekirdekleri var mı? Ve çekirdeklerinde, şöyle çekirdek yazalım, U çekirdek. E, proton ve nötron var mı? Bunların enerjileri var mı? Bununla beraber tüm maddelerin elektronları var mı arkadaşlar? Bu üç kaynak bizim iç enerjimizi oluşturdu. Ama, ama bakın katı tanecikleri kendi aralarında titreşim hareketi yaparlar. O zaman katıların iç enerjisi hesaplanırken kütle enerjileri, çekirdek enerjileri, elektron enerjileri ve katılar için bakın titreşim hareketini de ekledik. Sıvılar kendi aralarında kütle enerjisi zaten var sıvıların kendi içinde. Çekirdek enerjisi var, elektronları var. E, titreşim hareketi yapıyorlar. Bir de bununla beraber akışkanlık göstermek için arkadaşlar öteleme hareketi yapıyorlar. Tanecikler birbirini öteleyebiliyor ki akışkanlık sağlansın. Peki gazlar ne yapıyor? Gazlar tüm bu hareketlere ek olarak bir de dönme hareketi yapıyor arkadaşlar. İleride göreceğiz. Brown hareketi falan, gazların hareketi. Ondan bahsetmiyorum. Taneciklerin kendi arasında yaptığı e, hareketlerden bahsediyorum. Şimdi o zaman biz bir yönde gittikçe maddeye enerji veriyoruz. Ve bakın katı sadece şu yazdığım dört enerjiyi gösterirken sıvı beşi, gaz altısını, hepsini gösteriyor. Niye gazın maddenin en yüksek enerjili hali olduğunu şimdi anladık mı? İşte gazın en yüksek enerjili hal olmasının nedeni bu. En yüksek enerji diyelim. Aynı mantıkla paralel bir şekilde en düşük enerjili halde en düşük enerjili halde katı oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir de ee, ne var? Entropi kavramı var. Hatırlıyorsanız bir önceki videomuzda, soru videomuzun son sorusunda entropiye şöyle bir göz kırpmıştık.
Entropi kabaca maddenin düzensizliği demektir. İleride farklı tanımlarla zenginleştireceğim burayı ama daha çok var oraya. Şimdi düzensizlik sizce gaz tarafında mı fazla yoksa katı tarafında mı fazla? Tabii ki gazın çok daha düzensiz olduğunu biliyorsunuz. Çünkü katıların belli bir şekli, belli bir hacmi var. Hangi kaba koyduğunuzla ilgilenmez. Ama gazlar bulunduğu kabın her tarafına dağılmak isterler. Gelişigüzel rastgele hareket ederler. Belirli bir hacimleri yoktur. Bulunduğu kabların hacimlerini alırlar, kaplarlar. Bu yüzden arkadaşlar gazlar çok düzensizdir. Yani burada en yüksek entropimiz de var diyebiliriz. Entropiyi şimdilik düzensizlik olarak hayal edelim. O zaman katılarda da en düşük entropi olduğunu biliyoruz. En düşük entropi. Arkadaşlar enerjiyi E ile göstermiştim. Entropiyi de S ile gösterelim. O zaman bakın bir yönünde maddenin enerjisi arttığı gibi entropisinin de arttığını gördük. Peki iki yönünde maddenin enerjisi azalıyor ve entropisi ne oluyor arkadaşlar? Bakın en düşük entropiye geliyorsak o zaman entropi de azalıyor. İleride göreceğimiz denge konusunda enerji ve entropinin beraber çalışması, uyumlu çalışması bizim için çok önemli olacak. O yüzden lütfen bu geçiş tablosunu aklınızda iyi tutun. Hemen bu geçişlerle ilgili size birazcık daha böyle kopya vermek istiyorum. Mesela tanecikler arası boşluk, moleküller arası boşluk. Sizce katılarda mı boşluk daha fazladır, sıvılarda mı, gazlarda mı? Arkadaşlar büyükten küçüğe olarak yazalım. Bir katıyı sıkıştırabilir misiniz? Evet, sıkışabilen katılar vardır. Sünger gibi, poşet gibi ama genel olarak bir taşı sıkıştıramazsınız. Ya da sert bir plastiği sıkıştıramazsınız arkadaşlar. Bunun nedeni tanecikler arası boşluğun çok çok çok, çok az olmasıdır. Tanecikler birbirine o kadar sık kenetlenmiştir ki, o kadar sık istiflenmiştir ki katı düzende. Bu yüzden tanecikler arası boşluk çok düşüktür. Tanecikler arası boşluk o zaman en yüksek gazlarda ki maksimum sıkışmayı burada sağlıyoruz. Sonra sıvılarda, sonra katılarda diyebiliriz. Peki tanecikler ya da moleküller arası çekim kuvveti ne olacak? Boşluğun tam tersi olacaktır. Ben kendi taneciklerimi ne kadar az çekersem arada o kadar çok boşluk olur diye düşünebilirim. O zaman boşluğun en az olduğu yer aslında çekim kuvvetinin en fazla olduğu yerdir. O zaman böyle bir dağılım görebiliriz arkadaşlar. Şimdi difüzyon yayılma demektir. Kendiliğinden maddenin az yoğun olduğu yerden çok yoğun olduğu yere geçmesi demektir. Peki sizce bunu katı mı daha kolay yapar, gaz mı daha kolay yapar, sıvı mı daha kolay yapar? Baktığınız zaman arkadaşlar gazların difüzyon hızları sıvı ve katılardan çok çok büyüktür. Sıvı ve katıların difüzyonu yok demeyin. Az da olsa vardır. Evet, gazlarda difüzyon çok daha ön plana çıkıyor ama hani sıvı ve katılarda da bu mümkün arkadaşlar. Bunları aklınızda çok iyi tutmanızı istiyorum.
Onunla beraber, onunla beraber bakın size en başta bir soru sormuştum. Demiştim ki yüz santigrat derecede, pardon sıfır santigrat derecede, yüz için de konuşabiliriz ama ilk sorduğum soru sıfır santigrat derece içinde bir A T M basınç ve sıfır santigrat derecede buz neden eriyor? Şundan dolayı eriyor arkadaşlar. Ee, buz kütlesinden gelen bir enerjiye sahip, çekirdek enerjisine ve elektron enerjisine sahipken bir de katı halde olduğu için titreşim hareketi yapıyor. Siz taneciklerin enerjisini bakın arttırıyorsunuz çünkü katıdan sıvıya geçiyorsunuz, enerji veriyorsunuz. Tanecikler o kadar çok enerji alıyor ki artık bu enerjiyi katı fazla tutamıyorlar ve bu enerjiyi kendi içlerinde e, kararlı hale gelebilmek için dağıtmaları gerekiyor. Bu yüzden artık öteleme hareketleri yapmaları gerekiyor ve bu yüzden hal değişimi başlıyor. Şimdi maddenin halleri ve hal değişimlerini öğrendik. Hemen maddenin ayırt edici özelliklerine geçelim. Maddeleri birbirinden ayırt etmekte kullanılan özelliklerdir bunlar arkadaşlar. Aslında maddenin ortak özellikleri vardı ya, dört tane. Bir şeye madde diyebilmemiz için kütle, hacim, tanecikli yapı ve eylemsizlik diyorduk ya. Şöyle bir yazalım onları. Bunlar neydi arkadaşlar? Maddenin ortak özellikleri. Şöyle tanecikli yapı diyelim. Bunlar madde miktarına bağlıydı ya. Bunların dışındaki özelliklere de ne diyeceğiz biz? E, ayırt edici özellikler diyeceğiz arkadaşlar ve ayırt edici özelliklerin hiçbiri madde miktarına bağlı değildir. O zaman bakın şuraya kocaman yazıyorum. Madde miktarına bağlı değil. Yani e, bir bardak su kaç santigrat derecede kaynar? yüz santigrat derece. Normal basınç altında çalışıyorum. Peki bir kazan su kaç santigrat derecede kaynar? Yine yüz santigrat derece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela kaynama noktası, işte erime noktası, donma noktası gibi fiziksel özellikler, ayırt edici özellikler madde miktarına bağlı değil. Peki erime noktası neydi? Erime katıdan sıvıya olan geçişti. O zaman arkadaşlar katıdan sıvıya geçtiğiniz sıcaklık sizin erime noktanızdır. Katılar için ayırt edicidir. Siz e, sıvıların eridiğini gördünüz mü? Ya da gazların eridiğini gördünüz mü? Böyle bir şey olmaz. Donma noktası neydi peki? Donma hal geçişiydi. Yani sıvıdan katıya geçiştir bu da. O zaman bu da sıvılar için ayırt edicidir arkadaşlar. Siz hiç gazın böyle geçişini gördünüz mü? Aslında birazdan göreceğiz. Biraz önceki fiziksel değişim tablosunda, hal değişim tablosunda vardı. Ayırt edici özelliklerin en sonunda vereceğim bunu. Çünkü daha mantıklı oluyor benim için bu. Buhar basıncı ne arkadaşlar? Bakın buhar basıncı çok önemli. Buhar basıncı çok önemli. Ee, şöyle yıldızlıyorum. Bir sonraki videoda üzerinde duracağım bir konu. Ayrıca açacağım bir konu. Ee, sabit sıcaklıkta. Yani hangi sıcaklıkta çalıştığınız önemli. Ee, sıvının yaptığı Basınç gibi bir tanım yaptığınızda havada kalıyor. Aslında sıvı basıncı gibi düşünüyorsunuz böyle yaptığınız zaman. H D G gibi. Ama buhar basıncı bu değil. Şimdilik bakın şöyle ünlemli eksik bir tanım bırakıyorum. Sonraki videoda buhar basıncının üzerinde çok uzun duracağız arkadaşlar. Çünkü burada bir denge hali var. Şimdilik bakın böyle yazdım ama tekrar ediyorum, burası tamamlanmak üzere böyle yazıldı. Bir sonraki videoda göreceksiniz hemen. Peki öz kütle nedir? Öz kütle birim hacmin kütlesidir arkadaşlar. Birim hacmin kütlesi. Siz birim hacmi ne alırsanız ona göre bulabilirsiniz. D eşittir M bölü V formülüyle verilir. Ama bakın burayı da yıldızladım. Niye biliyor musunuz? Burayı da uzun uzun inceleyeceğiz. Burası da eksik. Çünkü öz kütle gazlar için ayrı işlenmeli, katı ve sıvılar için ayrı işlenmelidir. O zaman şu iki ayırt edici özelliğimize yeni bir videoda ayrı parantez açacağız. Unutmayın. Genleşme katsayısını arkadaşlar. Genleşme katsayısı sıcaklıkla beraber maddenin hacminde geri e, dönüştürülebilen ufak değişimlerdir. Genleşme katılar içinde, sıvılar içinde, gazlar içinde gözlenir. Ama şimdi yıldız geliyor size. Bu yıldız bilmeniz gereken önemli not. Katı ve sıvılar için ayırt edicidir arkadaşlar genleşme. Ama e, ayırt edici gazlar için değil. Neden değil biliyor musunuz? Çünkü tüm gazlar aynı oranda genleşir ve gazların genleşme oranı bir bölü iki yüz yetmiş üçtür. Eğer hepsi aynı davranışı gösteriyorsa burada bir ayırt edicilik göremezsiniz. Esneklik dediğiniz şey e, maddenin şeklinde kuvvetle meydana gelen bir değişim. İşte bakın mesela şu kalemin birazcık esnediğini görebiliyorsunuz. Esneklik katsayısı genellikle katılar için kullanılır. Genellikle katılar için yazalım böyle. Yani bir kuvvet uyguladığınız zaman maddenin esnemesi, lastik gibi düşünebilirsiniz ya da sakız gibi düşünebilirsiniz. Hani esneklik bu ama genellikle katılar için. Hani sıvılarda da hafif bir esneme payı var da genellikle boş vereceğiz. Çözünürlük benim çok sevdiğim bir konu. Şöyle kalp için alalım hemen. Ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Belirli sıcaklıkta, belirli basınçta, belirli çözücünün belirli miktarında çözünebilen maksimum madde miktarı diyorum. Şimdilik böyle bırakıyorum. Bu tam bir tanım ama ileride işleyeceğiz. Ee, belirli sıcaklık ve belirli basınçta çalıştığınız çözeltinin çözebileceği maksimum madde miktarı o maddenin çözünürlüğü. Aklınızda böyle kalsın. İletkenlik arkadaşlar, elektrik iletkenliği mi ısı iletkenliği mi diye düşünebilirsiniz. Tüm maddeler için yine ayırt edici özelliktir. Katı, sıvı, gaz için e, hangi madde iletir, hangi madde iletmez, bunlar bizim için önemli. Erime ısısı ne biliyor musunuz? Bakın erime ısısı çok önemli. E, erime noktasındaki bir gram katının bir gram sıvıya geçmesi sırasında aldığı enerjidir. O zaman bakın elimde bir gram katı var. Erime noktasındayım. Katıdan sıvıya geçiş yapıyorum. İşte bu geçiş sırasında alınan enerji bu maddenin erime ısısıdır arkadaşlar.
Aynı mantıkla buharlaşma ısısını düşünelim. Bu sefer elimde bir gram sıvı var. Buharlaşma sıvıdan gaza geçmekti. O zaman neredeyim? Kaynama noktası, buharlaşma noktası. İşte bunlar farklı şeyler ama bir sonraki video <laughs> dediğim gibi kaynama noktası yazalım şimdilik. O zaman sıvıdan gaza geçişi sırasında bir gram sıvının aldığı enerji diyelim. Ve son olarak arkadaşlar öz ısı. Dikkat edin, küçük C, büyük C değil. Öz ısı da bir gram maddenin sıcaklığını, sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için, şöyle yazalım ama bu tanımı seviyorum ben. Arttırmak için verilmesi gereken enerji arkadaşlar. Ee, gerekli olan enerji diyelim. Ayırt edici özelliklerimiz de bu kadar. Ee, bu özelliklerle arkadaşlar maddeleri birbirinden ayırt edebilirsiniz. Peki hangi maddeler birbirinden farklı, hangi maddeler birbirinin aynısı derseniz, ayırt edici özelliklerden herhangi bir tanesi bile iki madde için birbirinden farklıysa bu maddeler birbirinden farklı diyebilirsiniz. Ayırt edici özelliklerin tamamı aynı olmalıdır ki siz bu maddeler aynı madde olabilir diyesiniz arkadaşlar, diyebilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
On and on we'll go.